Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir mod inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz mod Sims'teki okulları daha iyi bir seviyeye getiriyor. Yani mesela online eğitim ekliyor, okul yaptığımız seçenekleri değiştirebiliyoruz. Okul bilgisayarı satın alıyoruz. Bu bilgisayardan hem ödevlerimizi yapabiliyoruz, hem arkadaşlarımızla tanışabiliyoruz, hem de çeşitli yeteneklerde gelişebiliyoruz. Hatta gelişmemize yardımcı olması için bir hoca bile tutabiliyoruz. Ayrıyeten bu mod toddlerlarımız için ana sınıfı ekliyor. Şimdi hep beraber ilk önce modun açıklamasını okuyalım. Ondan sonra oyunda bu mod nasılmış hep beraber inceleyeceğiz. İlk önce direkt sayfayı çeviriyorum. Bu modu kullanmak için base game'inizin olması yeterli. Herhangi bir pakete ihtiyacınız yok. İşte bu mod toddlerlar için anaokulu ekler. Ayrıca gençlerin ve çocukların okulda ve ödevlerini yaparken becerilerini geliştirmelerine olanak tanır. Ayrıca uzaktan eğitim de ekler. İşte şu şekilde gösteriyoruz. Mesela okul öncesi modu, daha iyi okul modu, daha akıllı ödev modu, çevrimiçi eğitim. Hepsi tek bir linkte, aşağıda bırakacağım linkten indirebilirsiniz. Daha doğrusu o linkle bu siteye ulaşacaksınız. Ben nerede indireceğinizi şimdi size göstereceğim. Hatta ben her şeyden bahsettim. Bir de ana sınıfı olarak işte hem devlet okulu hem de özel okul var. İkisine de yazdırabiliyorsunuz. Bir fark var mı? Bence yok ama işte öyle. Zenginseniz ona yazdırın. <laughs> Nasıl katılınır diyor. Bebeğin üstüne tıklayınca oluyor. Bunları zaten göstereceğim size. Çeşitli komutlar görebiliyoruz. Şöyle bir sorun oldu. Ben modu incelemek için önce kendi oyunumu denerken bu ana sınıf modunu çok içerilere atmıştım. Daha doğrusu klasörün içindeydi. Ama direkt klasörün içinde olmadan mods klasörüne atarsanız çalışıyor. Diğer türlü gözükmüyor. Ben uzun bir süre aradım bulamadım. Gözükmedi yani. Çocuklar için de işte ödevini yap, arkadaşlarına flört et, okuldan erken ayrıl, arkadaş yap, düşman yap, normal takıl, telefonla oyna gibi seçenekler var. Bunların çocukların karakterine etkisi var. Mesela öğretmenini dinlemezsen, mesela düşman edin dersek de yaramazlık, kötü ilişkiler, sosyal ilişkileri artıyor. Düşüşlerde ise empati, duygusal kontrol, görgü ve okul performansı düşüyor. Böyle şeyler var. Bir de online eğitim var. Bunu da size hep beraber göstereceğim. Başka bir şey yok. Şuna tıklayıp indiriyorsunuz. Şu şekilde mesela. Aynen bu linke tıklayıp Mods klasörüne atıyorsunuz. Direkt atmayı unutmayın. Hani klasörlerin içine atmayın. O zaman ana sınıf modu çalışmayabilir. Şimdi hep beraber oyunda bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Oyunda ilk olarak size ailemizi tanıtayım. Daha doğrusu annesinin babasının önemi yok. Bir teen yaşlarda bir kızımız var. Child bir çocuğumuz var. Ve küçük bir bebişimiz var. İlk olarak bu bebişimizin ana sınıfından nasıl kayıt olacağını size gösteriyorum. Direkt üstüne tıklıyorsunuz. Bu şekilde. Mesela burada preschool diyor. Bu özel okul. Bu da devlet okulu. Şimdi özel okula tıkladım. Bu özel bir ana sınıfına gidecek.
Oğlumuz da okuluna gitsin. Kızımız ise bugün online okulu tercih etsin. Şu şekilde buradan tıklıyoruz mesela. Burada okul portalı var. Bu arada bu bilgisayarı nasıl alacağınızı da göstereyim. Hemen inşa moduna giriyoruz. Arama yerine school yazsanız yeter. Gördüğünüz gibi burada okul bilgisayarı var. Sadece bu amaçla kullanılıyor. Başka hiçbir amaçla da kullanılmıyor. Evet, bu portalda mesela şu an buraya tıklıyoruz. Burada okula online, derslere online katıl demek. Bugün işte Carissa okula online katılacak. Maksimum 4 saat derslere katılabilir. Buradan katılma seçeneğinden. Şurada gözüküyor. Sonra ödevini falan da yapabilir diyor. Şimdi biraz ilerletelim zamanı. Evet arkadaşlar, ilk olarak okula giden çocuğumuzun seçeneklerine bakalım. Mesela burada görüyorsunuz. Burada ödev yap var. Okuldan erken ayrıl var. Öğretmeni dinle var. Arkadaş yap var. Düşman yap var. Telefonla oyna var. Oyuncaklarla oyna var. Derste uyu var. Mesela sen düşman edin. Onun dışında kızımıza gelelim. Bu kızımız da online bir şekilde katılmıştı derslerine. Mesela tıklıyoruz. Diyoruz ki derslere katıl. Gel derslere katıl bakalım. Evet, bu arada kızımız derslere katılırken aynı zamanda yetenekleri de artıyor. Mesela karizması bir seviye atladı. Onun dışında yazma skill'i bir seviye atladı. Yani bu şekilde katılınca gerçekçi bir şekilde yetenekleri de artıyor. Normalde okula gittiklerinde böyle bir şey olmuyordu ama burada oluyor. Evet, bakın mesela oğlumuza düşman edin dediğimiz için okulda birisine kötü davranmış. Mesela kızımızın fitness leveli de ikinci seviye oldu bir anda burada çalıştığı için. Kızımız seviye atladı. B seviyesine geldi. Oğlumuz da okuldan geldi. Onun için okul kötü geçmiş ama kızımız için gayet iyi geçti. Hatta seviye atladı. Şimdi de buradan ödevlerini yapması için şey yapacağız. Mesela buraya tıklıyorsunuz. Diyoruz ki do homework. Ödevini yaparken mesela burada ev ödevi için yardımcı birisini tutarsanız daha ucuz oluyor. Ya da burada normal ders çalışırken onları da göstereceğim mesela. Onun için de yardımcı tutabiliyorsunuz. Ama bunların toplamı 130 oluyor. İkisinin bundle'ı 150, yani kazıklanıyorsunuz. Teker teker almak <laughs> daha mantıklı. Zaten ödevini de yapıyor. Şuradan göstereyim. Mesela yeni başladı diyor. Yardımcı alırsak daha hızlı bir şekilde ilerliyor. Mesela şu an %50'si bitmiş gözüküyor ödevi yaptığı için. %75 oldu. Evet, gördüğünüz gibi ödevi tamamlandı. Şimdi başka bir şey göstereceğim. Mesela buradan çalışma seçeneği var. Burada diyoruz ki sanatla ilgili çalışmak istiyorum diyorsun ve tıklıyorsun. Bu çalışmaya başlıyor ve buradaki yeteneklerden sanatla ilgili olan yetenekleri artmaya başlıyor. Mesela painting. Buna tek şey. Sanatla ilgili çalışmak istediği için painting skill'i artmaya başladı. Ama mesela müzikal sanatlar dersek onunla ilgili çalışmaya başlasın. O zaman da DJ'lik, dans, gitar, piyano ve şarkı söyleme veya keman yetenekleri birlikte artıyor. Bu çok faydalı bir şey. Eğer simlerinize yetenek kastırmak istiyorsanız bu şekilde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı anda 6 yeteneği birden çalışmış oluyor. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi onun dışında diğer şeyleri deneyelim. Mesela sınıf arkadaşlarını tanış. Eğer arkadaş edinemiyorsa buradan kendine arkadaş bulabilir. Mesela Morgan'la tanış.
Şimdi mesela tanıştınız mı bakalım hep beraber. Tanıştılar. Aynen bu şekilde. Ana sınıfına bugün kayıt olduğumuz için sanırım bugün gitmedi. Bu yüzden ben oyunda bir gün daha oynayıp yarın size gösteriyorum. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi dün kayıt olduğum için ilk gün gidemedi ama şu an kızımız da ana sınıfına gitmek için bekliyor. Kızımız da okula gidiyor, hatta biraz geç kaldı. Bebişler okula gittiğinde ise karşımıza çıkan komutlar şu şekilde. Oyuncaklarınla oyna, şekerleme yap, yardım iste, öğretmenini dinleme, okuldan erken ayrıl, öğretmenini dinle, arkadaş edin. Bu modla ilgili size aktarabileceklerim bu kadardı. Ben bu modu çok sevdim. Çünkü size daha önce bahsettiğim gibi oyuna gerçekçilik katan modları seviyorum. Online eğitim olayı ve çalışırken yeteneklerin artması olayı gerçekten faydalı olacak diye düşünüyorum. Onun dışında ana sınıfı modu da iyi olabilir. Çünkü bazen oyunda toddlerlar çok zor ve uğraşılmaz düzeye gelebiliyorlar. Böyle zamanlarda onları okula yollarsak rahatlayabiliriz diye düşündüm. Umarım size her şeyi aktarabilmişimdir ve unuttuğum bir şey yoktur. Her hafta bir mod incelemesi videosu atmaya çalışıyorum. Hem siz seviyorsunuz hem de ben de oyuna yeni şeyler eklemeyi seviyorum. Eğer incelememi istediğiniz bir mod varsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.